Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Özel tanımlı fonksiyonlara bir diğer videoyla başlıyoruz. Burada sizlere grafik çizimlerini göstereceğiz. Grafik çizimlerini sınavlarda öğrenciler daha çok şıklardan giderek yapıyorlar.
Evet.
Biz de yine yüz bir soruda Y G S ya da yüz bir soruda L Y S matematik sınavlarında sizlere bunu gösteririz zaten. Ama şu anda gerek okul yazılılarında gerek farklı platformlarda destek olsun diye ne yapacağız? Grafik çizimlerini en baştan öğreteceğiz. Peki. İlk önce parçalı fonksiyon grafiğiyle başlıyoruz. Bir tane fx fonksiyonu verilmiş. Parçalı fonksiyonun özelliği nedir? Farklı tanım aralıklarında fonksiyon farklı hareketler sergiler. Bu durumda grafik nasıl çizilir hemen ona bakalım. İlk önce diyor ki x sıfırdan küçük iken iki x artı dörde eşit olacak.
dört.
X sıfıra eşitken, pardon sıfır ile üç aralığındayken x kare artı bir, üçten büyükken de yedi.
yedi.
Adım adım gidelim. İlk önce y eşittir iki x artı dört. Bu bir doğru grafiği belirtecek.
Grafiği
X sıfır için y dört çıkar. Şurada olsun diyelim, çok fazla uçmayalım. Y sıfır için x kaç çıkacaktır? Şöyle diyelim.
eksi iki.
X sıfır ise y dört. Hop. Y sıfır ise y yerine sıfır yazdığınızda x kaç çıkacaktır? Eksi iki. O zaman dörde eksi iki de şurada olsun. Grafik normalde böyle olması gerekiyor. Ama diyor ki x sıfırdan küçük iken bunu kullan. O zaman ne yapıyorum? X şurası değil mi? X'in sıfır olduğu yer burası. Buradan itibaren grafiği belirliyorum. Şu tarafa doğru gitmiyorum. X'in sıfır olduğu noktaya eşitlik olmadığı için burada yuvarlağın içerisi boş bırakılacaktır. Bu bir. Ve geldik diğerine. Y eşittir x kare artı bir. Bu bir paraboldür. Parabol grafiklerini daha önceden öğrendiniz. Ben bu tarz parabollerde şunu öneriyorum sizlere. Y eşittir x kareyi çizin. Tam orijinden geçen şöyle bir paraboldür. Ve bunu bir birim yukarı kaldırın. O zaman orijinden geçiyorsa şimdi nereden geçecek? Birden.
Birden geçecek.
Yani şöyle bir şey olacaktır. Öyle değil mi?
Hı hı.
Burası bir. Ve burada da diyor ki bize x sıfır ile üç aralığındayken alacaksın. Bakın burada genellikle bir yanılgı var. X sıfır ile üç aralığı sadece şurasıymış gibi düşünüyor öğrenciler. Birazcık karalayacağım ama hayır. X'in sıfır olduğu bölge olduğu gibi burasıdır. Bu aralıkta olduğu gibi x sıfırdır bu doğru boyunca. Yine x'in üç olduğu yer. Hop diyelim ki şurası. Şu doğru boyunca x daima kaçtır? üçtür. X'in sıfır ile üç aralığında olduğu yer aslında şöyle bir alandır. Ve siz bu alanda şu grafiği ne yapacaksınız? Belirginleştireceksiniz. Hop içi dolu, Hop, içi boş. Neden içi boş oldu bu arada? Hemen söyleyelim.
Dahil.
üçe eşitlik olmadığı için. Tabii bu biraz daha eğimi yukarı doğru olacaktı. Çünkü x'in üç olduğu noktada y değeri kaç çıkması gerekiyor? on çıkması gerekiyor. Onu artık siz anladınız sanırım demek istediğimizi. Ve son olarak y eşittir yedi.
yedi.
Bu da sabit bir fonksiyon. Hatta şunu yedi değil de kaç yapalım? Biraz daha aşağıdan gelsin diye, karışık olmasın diye bir yapalım. Bu da sabit fonksiyondur, öyle değil mi?
Evet.
Y daima bir olacak. Y'nin bir olduğu yer tam olarak burası değil mi?
Hı hı.
Hop. Şöyle sonsuza kadar devam edecek. Burası x'in üç olduğu değer değil mi? Ne yaptım? X üçe eşitlik var.
İçi karalama.
O zaman içerisini karalıyorum. Bakıyorum. X sıfırdan küçükken şu doğru geçerli. Hop. X sıfır ile üç aralığındayken şu parabol geçerli. Parabolün sadece bir dilimini aldım. Normalde parabol buradan da buradan da sonsuza giderken. Ancak burada y eşittir bir doğrusu vardı. Bunun yine sadece x'in üçten büyük olduğu kısmını aldım. Dolayısıyla mesela bazı şeylere dikkat edelim. Burada görüntü kümesi, şuraya on dersek ona kadar geliyor ve dayanıyor. ona eşit değil. Görüntü kümesi ondan küçük değerler. Öyle değil mi?
Evet.
Tanım kümesi ise x noktasında bakarsak eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ne yapıyor? Gidiyor. Grafiği doğru mu çizdiniz? Buna emin olmanız için. Her bir yukarıdan aşağı doğru indirdiğinizde fonksiyonu tek bir noktada kesmesi gerekiyor. Fonksiyonun şartı o değil miydi? Eğer bunu sağlamıyorsa demek ki bir yerde hata yapmışsınızdır. Bakın ben şuradan bir dik doğru indirdiğimde burada kesiyor ama burada kesmiyor. Eğer ikisini de kesseydi gene fonksiyon olmazdı. Öyle değil mi? Ve yine burada indirdiğimde burada kesiyor, burada kesmiyor. Diğer tüm noktalarda zaten sadece tek bir noktada kesiyor. Peki parçalı fonksiyonun grafiği bu şekilde. Eğer bizden mutlak değer fonksiyonu isterse, yapabiliyor iseniz şöyle iki parça halinde vermişse özellikle, öncelikle bunu parçalı fonksiyon haline getireceksiniz. Parçalı fonksiyon haline getirdikten sonrası kolay. Peki bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir iki x eksi altıyı göz önünde bulunduruyoruz. Bir de x artı dördü. Şimdi bunu sıfır yapan değer üç.
üç.
Hop şöyle diyelim. Bunu sıfır yapan değer eksi dört.
Eksi dört.
Daha sonra iki x eksi altı üçten büyük iken, yani x değerine üçten büyük bir değer verdiğimizde pozitif çıkmayacak mıdır?
Evet.
Aynen çıkar. Ancak üçten küçük bir değer aldığında eksi iki x artı altı eksi iki x artı altı.
Artı altı.
Ve geldik buraya. X artı dört. Eksi dörtten büyük bir değer verirsek pozitif olacağı için aynen çıkar.
Pozitif.
Raşit hocam seni yormuyorum ya ben.
Birazcık ama neyse. X eksi dörtten küçük olursa da eksi x eksi dört. Şimdi ne diyor? Bu ikisini top topla diyor. O zaman ortaya çıkacak fx fonksiyonu şöyle olacak. Burada toplarsak eksi üç x artı iki. Şu aralıkta toplarsak eksi x artı on ve şu aralıkta toplarsak üç x eksi iki. Hadi şimdi bunu parçalı fonksiyon olarak yazalım. Fx eksi üç x artı iki eksi x artı on ve üç x eksi iki. Peki bu ne zaman geçerli? X eksi dörtten küçükken. X küçüktür eksi dört. Bu ne zaman geçerli? X eksi dört ile üç aralığındayken eksi dört, ay niye öyle yazdım?
Eksi dört.
Eksi dört, x üç diyelim. Bu ne zaman geçerli? X üçten büyükken. X büyüktür üç diyelim. Ama hala bir sıkıntımız var. Nedir?
Küçük eşit büyük eşitleri nereye koyacağız?
Şimdi <clears throat> fonksiyonlarda tanım kümesindeki tüm değerler, lütfen tanım kümesinin ne demek olduğunu bilin ha. ÖSYM bu noktada çok terse yatırıyor sizi.
Çok hassas.
Tanım kümesi x yerine verilebilecek değerler. E şimdi burada fonksiyona bakıyorum, tüm gerçel sayılarda tanımlı bu. O zaman x yerine bütün değerleri verebilmeliyim ben. X yerine eksi dört de verebilmeliyim. Ama eksi dört burada da boş, burada da.
Burada da boş.
Hangisi dolu olacak? Hiç fark etmez. Eğer mutlak değer fonksiyonuysa birinin fonksiyonu bıraktığı yerden diğeri devr- devralacağı için eşitliği buraya koyabilirsiniz. Ama ikisini birden koymayın. üçte de hadi şuna yapalım. Peki. Şimdi grafiği çizeceğim. Bunun için ilk önce bir tane eksen oluşturalım. Y ekseni, x ekseni.
X eksi
X, Y.
ve Y.
Ve fonksiyonların ilki eksi üç x artı iki. Ne demektir bu? X sıfır için x'e sıfır verelim.
sıfır için
Y iki çıkar. X sıfır, y iki şurada olsun.
hı.
Y sıfır için y yerine sıfır verdiğimizde x ne çıkar?
iki bölü üç.
iki bölü üç çıkar. Y sıfır için x iki bölü üç. Bu da böyle bir şey. Peki. Hadi şu grafiği kırmızı kalemle çizelim. Tak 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 tak. Şöyle gelecektir değil mi?
Hı hı.
Ama adam diyor ki bana hangi bölgeyi? X'in eksi dörtten küçük veya eşit olduğu bölgeyi al diyor. Eksi dört şurada olduğunu düşünelim. Hop. Hop. Şuraya alacağım. Doğru mu?
Evet.
Bu tarafa geçmek yok. Bu tarafta artık bu fonksiyon devraldı. Peki o fonksiyonu da hemen inceleyelim. Oradaki fonksiyonumuz da eksi x artı ondu. E x sıfır için y on, y sıfır için x on. X sıfır için y on diyelim ki şurada bir yerde. Y sıfır için x on. O da burada bir yerde olsun. Bu ikisini birleştireceğiz ya. Dikkat edin. Pardon, kırmızıyı alayım.
Fonksiyon şu noktayla birleşmek zorunda. O noktayla birleştiremiyorsanız eğer, eyvah keşke nokta nokta çizseydim.
Sakattır.
O noktayla birleştiremiyorsanız grafik çiziminiz yanlış demektir. Şöyle birleşecektir. Tamam mı? Ama gene düz çizim de tanım aralığıma dikkat etmedim ben.
Eksi dört ile üç.
Eksi dört ile üç aralığı. Diyelim ki üç burada bir yerde olsun. Hop. O zaman şurayı birleştirirsiniz. Eksi dörtten üçe kadar.
Dahil üç.
Şimdi üç dahil diyor. O zaman içine yapılacak? Karalanacak. Ve geldik son fonksiyonumuza, y eşittir üç x eksi iki. Yine x ve y yerine sıfır yazarak grafiği çizelim. X sıfır için y eksi iki, y sıfır için x kaç olacaktır?
iki bölü üç.
iki bölü üç. Y eksi iki şurada bir yerde olur. iki bölü üç zaten burada vardı. O zaman bunu mu birleştireceğiz?
Hı hı, tık tık tık.
Hop. Bu da yine az önceki gibi buradan geçecektir. Bu da x üçten büyükken geçerli demiştik. O zaman bunun grafiği de şu kısım olacaktır. Anlaştık mı? Bakınız şurada hafif bir kırılma var. Sonra burada kırılma var. Sonra buradan devam ediyor. Zaten iki tane mutlak değerli ifade toplanıyorsa unutmayın. Genellikle ya vazo şekli, eğer x'lerin katsayıları aynı olsaydı vazo şekli çıkardı. Yok, x'lerin katsayılarından biri diğerinden fazla ya da eksikse şöyle kırılmalı bir şekilde ortaya çıkar. Eğer üç tane mutlak değer varsa, üç tane mutlak değer varsa toplam şeklinde bir, iki, üç tane kırılma ortaya çıkar. Ne kadar kritik nokta varsa o kadar kırılma ortaya çıkacaktır. Hatta mutlak değer konusunda şu soru tarzını hatırlayın. Ne diyorduk mesela Raşit Hocam? X eksi iki artı x artı beş artı x eksi yedi. Bu ifadenin alacağı en küçük değer nedir dediğimizde ne yapıyorduk biz?
En büyük değer
İçeriye sıfır yapan değerleri deniyorduk. Çünkü en küçük değer içeriye sıfır yapan bu noktalardan birisinde çıkacaktır karşımıza. Genellikle ortadaki noktadan, bunu da söyleyelim. Anlaştık mı? İçeriği sıfır yapan noktalardan bir tanesi bu fonksiyonun en küçük değerini verecek. Sonra fonksiyon tekrar yukarı doğru dönecektir.
koşacak.
Peki aradaki artıysa böyle vazoya benzer bir şekilde ortaya çıkıyor dedik. Ya aradaki eksi ise hemen bakalım. Yine bunun grafiğini çizmemizi ve görüntü kümesini bulmamızı istiyor ama ilk önce neye bakmamız gerekiyor bizim?
Aralığını bir oluşturalım. Tanım.
Parçalı fonksiyona çevirmemiz lazım bunu ki düzgün bir şekilde görelim.
Evet.
Peki şöyle bir şey yazalım. Birincisi beş eksi x. İkincisi on üç artı x. Şöyle yapalım. Üçüncüsüne de fx diyeceğiz.
Unutmayın. Tablolar işinizi kolaylaştırır. Tablo yapmadı.
Evet.
Hocam ben bir artı çıkartıyorum, bir eksi, bir de birin artı birin eksi, birin eksi birin. Orada bulacağınız bazı sanal kökler olabilir. Bunu biz hep söylüyoruz. Tabloyu öğrenirseniz eğer işiniz çok daha kolay. Grafiği çok daha rahat yorumluyorsunuz. Peki bunun kökü beş.
beş.
Diğerinin kökü eksi on üç değil mi? beş. Diğerinin kökü eksi on üç. Hoppa. beşten büyükken x eksi beş diye çıkacak.
Negatif.
Öyle değil mi? X'e altı verdiğinizde eksi bir oluyor çünkü.
Eksi bir olacak. İşaretli.
X eksi beş diye çıkacak. Ama beşten küçükken aynen çıkar. Bunları mutlak değer konusundan biliyor olmanız gerekiyor. X artı on üç olarak düşünülebilir bu. Eksi on üçten büyükken x artı on üç.
Evet. X artı on üç.
Ancak eksi on üçten küçük iken eksi on üç eksi x olarak ne yapacak?
Eksi on üç eksi x.
Çıkacak. Peki bakalım burası nedir? Eksi iki x eksi sekiz. Tamam. Burası nedir? on sekiz. Burası nedir? iki x artı sekiz. Ne kadar benziyor değil mi birbirine bu iki ifade?
Aynen. Tersleri üstü.
Bakalım. Daha sonra eksi beş eksi x eksi on üç artı x fonksiyonu grafiğini çizeceğiz. İlk önce neyi oluşturmamız lazım? Bu arada sen değerleri bir kontrol et.
Çık.
Yanlış yazmadık değil mi herhangi bir yerde?
Ya şuraları bir kontrol edelim mi? Çıkartma var ya.
Aa pardon, topladım ben. Özür diliyorum.
Evet.
Özür diliyorum, ben topladım. Aradaki işaret çıkarma olduğu için çıkarmam gerekiyordu. Birinci fonksiyondan ikinci fonksiyonu çıkartacağız. Çıkartırsak şöyle yapalım. Şunlar artıya dönüşecek değil mi çocuklar?
Hı hı.
Ne olacaktır? on sekiz olacaktır burası.
Evet.
Çıkartırsak, pardon sen niye az önce söylemedin bunu? Geçiyorum ben.
Nasıl?
<laughs> Hayret bir şey ya.
Yo, ben aklımda başka bir şey gösterip ondan geri döneceğim sandım.
Yok yok yok. Ben gidiyorum. Eksi iki x eksi on sekiz.
Artı on.
Değil mi? Eksi oldu ya bu.
Ha, evet. O zaman sekiz.
Eksi sekiz. Özür diliyorum. Ve şunu çıkartırsak gitti.
Eksi on sekiz.
Eksi on sekiz olarak kaldı. Peki. Burada da Z harfinin ortaya çıkması gerekiyor. Az önce o yüzden tereddüt ettim ben. Topladım. Az öncekine benzer bir şekilde ortaya çıkacak.
Evet.
Halbuki Z harfinin ortaya çıkması gerekiyordu. Şimdi göreceksiniz. Hadi grafiğe bakalım ama önce parçalı olarak yazacağız. on sekiz ne zaman? X küçük eşittir eksi on üç. Eksi iki x eksi sekiz ne zaman? X eksi on üç ile beş aralığında, eşittir'i bu sefer de buraya yazdım. Ve son olarak eksi on sekiz ne zaman? X büyüktür beş.
beş.
Hadi tablosunu çizelim. Tablosunu çizeceğiz. X eksi on üçten küçük iken eksi on üç burada bir yerde olsun. Y değeri on sekiz.
on sekiz.
Y de hadi şurada olsun. Şöyle gidecek. Ta ki buraya kadar. Eşitlik de var. Hop. Şu. Daha sonra y eşittir eksi iki x eksi sekizin grafiğinin çizilebilmesi gerekiyor. X yerine sıfır yazarsam y'si eksi sekiz.
Eksi.
Y yerine sıfır yazarsam sıfır, y eksi sekiz çıktı. Y yerine sıfır yazarsam x eksi dört değil mi?
Eksi dört.
O da şurada bir yerde olsa gerek. Bu sefer
Dört.
Şöyle bir şekil. Ama bana neresi lazım? beşe kadar.
Eksi on üç beş.
beş diyelim ki şurada bir yerde. beşe kadar olan şu kısım lazım. Eksi on üç ile beş aralığı. Ve son olarak eksi on sekiz. Eksi on sekiz de buraya denk gelecektir arkadaşlar. Burada da bu şekilde gidecek ya. Aynen şu kısmı alacaksınız. Buradan da şunu çıkartıyoruz. Eğer mutlak değerli iki ifade çıkartılıyor ve katları, katsayıları mutlak değerce aynıysa oluşacak olan şekil ne olacak?
Zor.
Bir tane Z harfi olacak. Ters yöne, açısı geniş, dar, o önemli değil. Bakın bu tarz sorularda da şunu sorabiliyorlar size. İfadesinin görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı değeri vardır?
Sayı değeri vardır.
Bakıyorum eksi on sekizden artı on sekize kadar y değerleri. Mesela bu sorunun cevabı hiçbir zaman on dokuz çıkamıyor. Ya da hiçbir zaman eksi on dokuz çıkamıyor.
Olamaz.
X'e hangi değeri verirseniz verin. Görüntü kümesini istemişti. Onu da yazıyorum o yüzden. Eksi on sekiz, on sekiz aralığı. Anlaştık mı? Mutlak değerde bu tarz soruları görmüşsünüzdür mutlaka. Devam edelim. Şimdi çok daha farklı bir soru. Hmm.
Grafiğinin grafiğinin grafiği.
Grafiğini çizeceğiz ama burada kritik nokta kaç? sıfır değil mi?
Sıfır sıfır çok kritik.
İç içe birkaç tane mutlak değer var. O zaman x bir sıfırdan büyükken bir de sıfırdan küçükken deneyelim biz.
Üçgen.
Hatta direkt fx yazabiliriz buna. Mesela x sıfırdan küçükken. Sıfırdan küçük iken bu nasıl çıkacak?
Eksi iki x.
Eksi iki x artı x. İlk mutlak değerden çıkardım. Eksi x var. Bölü x. Burası eksi x yapıyor.
Olduğu gibi çıkacak yani eksi.
Eksi x zaten şöyle yapalım hatta. Eksi x bölü x. E şimdi bu eksi x pozitifti. X'in sıfırdan küçük olduğunu düşünüyorduk. Aynen çıkacak o zaman. Eksi x eksi x bölü x'ten yanıt eksi iki. Aa, o zaman sabit fonksiyon. X sıfırdan küçükken.
Ne güzel.
X sıfırdan büyük iken. Şimdi x sıfırdan büyük iken derken x burada sıfıra eşit olamıyor. Bunun tanım kümesini verirken zaten o şekilde verilecektir.
Paydadan dolayı.
İşte r fark sıfırdan r'ye diye mesela. Neden? Paydayı sıfır yapar. X sıfırdan büyükken nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. iki x artı x eksi x bölü x. üç x oluyor. O da üç x eksi x bölü x'ten ne çıktı?
Artı iki.
Artı iki. E o zaman bunun grafiği çok kolay.
Çizmeyeyim bile.
Çizelim. <laughs> Çizelim de. Nasıl? Hemen bakınız lütfen. X sıfırdan küçük iken sıfır olduğu nokta burası. Eksi iki. Ama x sıfırdan büyük iken artı iki. Hatta farklı renkle belirletelim şunları.
Sıfır.
X'in negatif olduğu yerlerde sıfır, eksi iki, pozitif olduğu yerlerde artı iki. Öğretmenim burada neden tablo yapmadınız? Burada iç içe birkaç tane mutlak değer var. Tablo sizi zorlayabilir.
Çünkü ne yapacağım mesela tabloda? Az önceki soruyu alabilir miyim? Hemen söyleyeyim. Burada atıyorum beş eksi x olduğu belli. Tablonun birinci satırına beş eksi x yazacağım. Öyle değil mi? Peki burada tablonun birinci satırına ne yazacağım ben? Mutlak değer iki x mi? Tamam, bunu çıkardık diyelim. Yeni bir tane mutlak değer oluşuyor.
Bir daha.
Onu nasıl göstereceğim? Bu işi zorlaştırır. Zorlaştıracaksa eğer kökü direkt olarak görebiliyorsam sıfır olduğunu, bunu bu şekilde ne yaparım? Hesaplarım. Anlaştık mı? Zaten sorular da bu şekilde gelecektir size. Ve yine bir başka soru. Yine mutlak değerin iki durumu var. Bu artı da çıkabilir, eksi de çıkabilir.
Eksi
Basit bir örnek. Şimdi gene parçalı olarak yazmayı düşünüyorum ilk önce. X sıfırdan büyük ise diyelim bu sefer. Hatta sıfıra eşitlik de olsun. Çünkü eşit olabilir. Paydayı sıfır yapmıyor. Aynen çıkmayacak mıdır?
Hı hı.
Aynen çıkacak. X olacak. X ile x kareyi çarp.
X küp artı iki.
X küp artı iki. Peki x sıfırdan küçük ise x sıfırdan küçük ise hmm, eksi olarak çıkacak. Eksi x küp artı iki.
Artı iki.
Hmm, bunun grafiği nasıl olur? Burada biraz zihin kurcalayacağız. Hazır mısınız? X'i bir pozitif düşünün, bir negatif. Bir kere bu soruyu çözecek olan bir öğrencinin y eşittir x küp grafiğini ne yapması lazım?
Tahmini bir kesin.
Bilmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Y eşittir x küp grafiği şudur arkadaşlar. Tam orijinden geçen şöyle bir eğri.
S'ye ters S.
Y eşittir x küp bu ama artı iki var ya yanında. Bunu iki birim yukarıya taşı demektir bu. Hay hay. Hemen iki birim yukarıya taşıyayım. Şöyle bir şey olacak. Şimdi hangi kısmını istiyor benden Raşit Hocam?
Sıfırdan büyük
Sıfırdan büyük ise bunu karala diyor.
ve eşit.
Eşitse. O zaman x'in sıfırdan büyük ve eşit olduğu kısım şurası olduğundan dolayı grafiğin bu kısmı geçerli. Bu birdi. Gelelim ikincisi. Bu sefer de y eşittir eksi x küp artı ikiyi bulmam lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Y eşittir eksi x küpün grafiği de şunun tam simetriğidir. Şöyle gelecektir. Ters yöne bakıyor. Ne diyor bana? Yine artı iki. Gene iki birim yukarı çıkar.
Çok şekil oldu ha.
Güzel bir şekilde ortaya çıktı.
İlk defa güzel bir şekil çizdim.
Şöyle bir şey çıkacaktır. Ve bunun da x'in sıfırdan küçük olduğu bölgesi. Hop. Bakın parabole benzer bir şekil ortaya çıkar. X'in iki, özür diliyorum, y'nin iki olduğu şu noktada birbirlerine kavuştular şekiller ve grafik bu tarzda ortaya çıktı. Neyse, başka bilgiler de var ama o kafanızı karıştırır düşüncesiyle şu anda veremiyorum. Zaten ilerideki örneklerimizde göreceksiniz. Tek düşündüğüm şey x'in mutlak değer içerisinde olması. Bunun kritik noktasının sıfır olması. Sıfırdan büyükken farklı hareket edecek, sıfırdan küçük iken daha farklı hareket edecek. Bunu da ne yapabiliriz?
Unutmayacağız.